Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün birkaç tane işlem yaptım ahırlara. Onları göstereceğim. Bildiğiniz üzere şehir dışındayım. Şehirden de memlekete geldiğim zaman birikmiş işler oluyor. Direkt o işlere başlıyorum. Video çekmeye de fırsatım olmuyor da yine arada bir fırsat bulup 20 dakika, 1 saat ayırıp hem videonun konusunu araştırıp, yani direkt doğaçlama konuşmak istemiyorum. Çünkü en ufak bir şeyde bayağı bir soru geliyor. Bu niye böyle, bu niye böyle? Açık uçlu soru bırakmamak için ilk önce bir hazırlanıyorum video. Ondan sonra videoya geçiyorum. Dediğim gibi şehirden, daha doğrusu memlekete geldiğim zaman birikmiş işleri yapıyorum. Şimdi onları birazdan göstereceğim. Bir de birkaç konudan bahsedeceğim. Böyle günlük yaptığım işleri anlatıyorum ki şehirdeki insanlar, arkadaşlar, yani beni takip eden kişiler bir nebze de olsa köy hayatını onlara yaşatmak istiyorum. Neden? Çünkü bizim %90'ımız Türk milleti hayvancıdır arkadaşlar. Yolun kenarında bir kuzudur, inektir gördüğümüz zaman kafamız direkt ona çevrilir. Hayallere dalarız. İnanın benim de hayvan var. Ben bile yolun kenarında hayvan gördüğüm zaman bakıyorum işte güzel mi, iyi mi, kötü mü diye. Yani bu bizim içimizden gelir. Atalarımız zaten hayvancıyla geçimini sağladı. Ta eskilere dayanan tarihimiz. İçimizde var yani hayvan sevgisi arkadaşlar kısaca. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şehirde oturanlar, evde oturanlara bu videoları çekip bir nebze de olsa hayvancılığı tattırmak istiyorum. Belki şehirden köye göçer, hayvancılık şenlenir, eski günlerine döner diye. De yani birkaç da bilgi veriyorum işte bunu böyle yapın, bunu şöyle yaparsanız bu durumlar oluşur diye. Ekran başından sizlere hayvancılığı öğretmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere köylere göç biraz arttı. Özellikle de pandemi zamanında arttı. Bunu neden söylüyorum? Pandemi zamanlarında ben Mersin'deydim. Mersin'e otobüste gidiyordum. O sıra otobüslere bindiğimde otobüsün içi halı, kilim, inanın bagajında koltuk bile vardı. Bunlar ne diye sordum da muavine. Abi diyor şehirde geçinemiyorlar artık. Bildiğiniz üzere enflasyon vesaire geçim sıkıntısı olduğundan millet şehirden köye ne gidiyor. Köyüne gidip ne yapacak? İşte babadan kalma birkaç dönüm tarlası var veya birkaç tane de inek alıp şehirde kazandığından belki az kazanacak. Ama köyde zaten harcanacak bir yer yok. Yani o paranın gideceği bir yer yok. Şehirdekinden daha iyi bir hayat sürecek. Ha nelerden vazgeçmiş olacak? İşte şehirde kafe var, eğlence yerleri var. Köyde bunlar yok, bu ortamlar. Belki ayda bir sefer gidecek ama şehirde her hafta sonu bu gibi yerlere gidiyor. AVM'dir, odur budur. Bunlardan vazgeçmiş olacak. Ama şimdi şehirden köye göç var diyorum ama bu arttı mı? Yani şuna göre arttı mı? Hala köyden şehire göç fazla. Yani bir nebze azalsa da bu son zamanlarda hala şehirden göç oranı daha fazla.
Dediğim gibi bunun oranının biraz azalmasının sebebi geçim sıkıntısı. Bildiğiniz üzere asgari ücret 17 bin lira. Şu an asgari ücretle büyük şehirde çalışan var mı? İlla ki vardır. Çünkü iş yoksa adamlar ne yapacak? Boş durmaktansa asgari ücretle çalışanlar illaki vardır. Ama %90'ı asgari ücretin biraz üstüne çalışıyor. Bunun nedeni de geçim sıkıntısı arkadaşlar. O parayla büyük şehirlerde geçinmek imkansız. Şehirde sürüneceğime köyümde efendi gibi yaşarım hesabı yapanlar köyüne göçüp birkaç tane hayvan alıp yaşamını devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle buzağları da göstereceğim. Geçen videomda dediğim gibi buzağları neden göstermedim diyenler var. Videolarımı bu buzağlar için izleyenler varmış. Ben olsam ben de buzağlar için izlerim. Kerataları bayağı geliştiler. Tüyleri falan parlak. Maşallahları var. Bu sene güzel buzağlar aldık. Tohumu falan iyi seçtiğimizden dolayı. Düvelerin buzağısı biraz şey, daha doğrusu bunlar da inek oldu artık ama bunların da buzağısı biraz geri olmasının sebebi, kalitesinin düşük olması sebebi buradaki simental tosunumuza çektik. Zaten videolarımı izleyenler bilir. Buna çekmemin sebebi de arkadaşlar bu düveyi iki sefer bu arsada tutmadı. Bir kere tohumlattım sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bu düveyi 4-5 sefer çektim, tohumlamadı. Şimdi her seferinde veteriner çağırsam 1000 lira 1000 lira. Gerçi o zaman 350 miydi neydi? O zaman da o paraydı. O kadar para vermemek için kendi tosunumuza çektim. Zaten videolarında da gerekli açıklamayı yapmıştım. Ha keşke komşumuzun tosunu vardı. Şu inekleri çektiğim gerçekten güzel tosundu. Ve buzağlar da çok iyi oldu. Zaten şimdi birazdan göreceksiniz. Keşke ona çekseydim ama düveleri o zaman zapt etmek mümkün değildi. Düveleri buradan alıp şimdi inekler bir nebze olsa insana alışkın ama düveleri de bir de dışarıda salmıyoruz. Birden dışarı saldığımızda inanın bizi alıp götürüyor. Şimdi buradan alıp hayvanları, komşumuzun evi şu ileride ağaçların, hatta şu demir direk var ya ta orada. Şimdi elimizde ta oraya götürmek insana zulüm geliyor. İnanın yolda bir sakatlık çıkmasın diye. Kendi tosumuz da var zaten, bu arada çekmiştim. Videosu da kanalımda var zaten. Tosunumuz da iyi oldu arkadaşlar. Maşallah var. Besisini alıyor artık. Güzel gelişti. İyi bir kilo gelecek bu tosun. Boyu biraz kısa ama güzel yani. Topak bir tosunumuz. Normalde bunun diğer versiyonları yani kardeşleri veya kuzenleri boylu oluyordu bizim tosunlarımız ama bunun bir tek boyu küçük. Normalde uzun olması iyiydi. Uzun hayvan her zaman iyidir arkadaşlar. Neden? Dolduracak alanınız çok. Kısa hayvan da belli bir yeri doldurursunuz. Kısa hayvan yani belli bir yere kadar atar. Ama uzun hayvan hem enine hem salına büyüme yapar. Uzun hayvan her zaman iyidir. Tabii cins de bunun için önemli. Normalde mesela Holstein hayvanlar 3. yaşında kilo alır. Uzundur da. Simental kısadır ama 2 senede etlenir ve kesime gider. Yani arada bir sene fark var. Her zaman da uzun hayvan iyi diye bir şey yok. Bazı kısa hayvanlar uzun hayvanlara taş çıkarır. İnan karnını alır derler bizim burada. İçine alır yani uzun hayvanları. Hayvanın cinsi önemli arkadaşlar.
Şimdi dediğim gibi birkaç bir şey yaptım. Bizim şurada normalde bizim bura depoydu. Yerin olmadığından. Bak evet, ben de bu kapı niye açılmıyor diyorum. Arkada buzağı yatıyormuş. Kalk oğlum. Kalk. Bak arkadaşlar, buzağı arkaya yatmış. Kalk. Şşş. Allah Allah. Rahatsız etmek istemiyorum da. Allah Allah. Buzağlarımız da biraz cins arkadaşlar. Vallahi insandan da korkmuyor. Hiç şey yapmıyor. Şuraya demir yaptım. Buradan şimdi bakın şöyle göstereyim. Şu demiri yeni yaptım. Dün yaptım. İnanın bunu yapana kadar canıma yani bezdirdiler beni ya. Şu alana bıraktım buraya. Ya kalk gidiyor, şu ipleri yiyor. Kaç sefer elinden ipleri aldım. Yani dün keşke video çekseydim. Ha, aynı şekilde şuraya eldivenimi ve spiral taşını koydum. Ya arkamı dönmem mi? Lan arıyorum, eldiven yok. Meğersem buzağı almış yiyormuş neredeyse. Ağzından aldım. Spiral taşı 3 taneydi. Büyük kesme taşlar. Ya bakıyorum bakıyorum bir tane kalmış. Baktım o da ağzındaymış. Dün bayağı bana bir sıkıntı yaşattılar ama yaptım. Şimdi birazdan kalkar. Bunu da gösteririm veya bir sonraki videoda gösteririm. Şu boyun demirini yaptım. Yani hatıla geçmemeleri için. Şurada hangisi? Evet, şu ufaklık hatıla giriyordu. Diğerleri de giriyordu. Girmesin diye bunu yaptım. Biraz geç kaldık. Normalde tahtadan falan yapmış babam. Bunu demire döktüm. Sağlam oldu. Onun da videosunu çekemedim. Çünkü buzağlar doğru durmadı arkadaşlar. Şimdi şu buzağı kapının arkasından kalksın. O da hiç iftisini bozmuyor. Bakın nasıl bakıyor. Şimdi bu buzağı kapının arkasından kalkınca bir sonraki videoda veya şimdi birazdan kalkıp gösteririm. Ne yaptıysam kalkmadı. Şimdi canını da yakmak istemiyorum. Durumları bu şekilde arkadaşlar. Bir de üzücü haberimiz şurada bildiğiniz üzere kedimiz vardı bizim. Eski videolarımı izleyenler bilir. Arkadaşlar kedimizi, daha doğrusu kedilerin yavrusuyla annesi vardı. Annesini geçen sene tam bu zamanlar şuradaki samanın içine annesi yavrulamış. Yani bizim kedimizin. Annesi artık öldü mü? Bırakıp gitti mi bilmiyorum. Bu kedi arada geziyordu. İnanın ufacıktı, daha süt içmeyi bile bilmiyordu. Biberonla içirdim. Daha doğrusu ilk önce önüne kapla süt koydum. İçmedi. Küçüktü çünkü. Sonra biberon aldım. Biberonla içirdim, büyüttüm. Tam bir sene oldu. Bundan tam 3 gün önce kedimiz artık araba mı çarptı, İnek mi ezdi tam bilmiyorum. Öldü arkadaşlar. Yavruları da bize kaldı. 4 tane yavrusu. Aynı geçen sene annesini bulduğum vaziyette. Küçük. Süt içmeyi bilmiyorlar. Yani önüne kap koyduğum zaman içemiyorlar. Aynı annesinin biberonundan büyütmeye çalışıyor bizimkiler. Şu an sağlık durumları iyi ama kedimiz öldü maalesef. Çok da iyi bir kediydi. Hem bir tarafa gitmiyordu, hiçbir tarafa, hep bu taraflardaydı. Ahırdan falan hiç çıkmıyordu. Zaten ahırdan çıkmadığından inek ezmiş. Biraz da Kendi hatası var arkadaşlar. İneklerin ayağında geziyordu. Hep ayaklarının diplerinde. Ben görmedim. Bizimkiler de görmemiş. Yani geldiklerinde öyle hasta yatıyormuş. Veteriner de çarpmış demiş. Hatta yaşatmak için 3 tane veterinere götürdüm arkadaşlar. Birine götürdüm. İğne yaptı, ağrı kesici. Daha doğrusu kardeşim götürdü. Ben şehir dışındaydım. Bu yaşamaz demiş. Dedim başka veterinere götür. Belki bir çözüm vardır. Öbürüne götürdüm. O da öbürü de aynısı dedi. Bir sonrakine götürdüm. O da aynısı dedi. Zaten ilçemizde 3 tane veteriner var arkadaşlar. Hepsini denedim. Dedikleri gibi de oldu. Bir gün sonra öldü. Yani akşam, zaten akşam üzeri olmuş bu olay. Bir gün sonra da kedimiz öldü. Yavruları da bize kaldı. Mecbur bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi dedim bilmiyorum da kediyi de hiç sevmem. Ama kapıya gelen hayvanı da öyle atmak olmaz arkadaşlar. Canilik olur. Şimdi konu konuyu uzadı. Buraya bildiğiniz üzere yonca ekmiştim. Ben buraya iyi çıkmış arkadaşlar. Yoncalarımız yeşermiş. Biraz da sık atıyorum. Çünkü neden? Yaylım şeklinde beslediğim için ince şeyli, saplı, sık oluyor. Hayvanlar da seviyor. Ama bu taraf pek iyi çıkmamış arkadaşlar. Buraya da yonca ekmiştim. Buradaki yonca bakın şuraya iyi çıkmış ama şuraları biraz seyrek çıkmış. Artık yapacak bir şey yok. Bunu da böyle idare edeceğiz. Normalde çok atmıştım tohum. Bura zaten yoncalıktan geçmiş artık. Çayıra dönmüş. Köstebekler sağ olsun. Bakın hatta şuraya yaklaştırayım. Hala şurada köstebekler depmeye, yemeye çalışıyor. İnanın köstebeğin bu kadar yoncayı sevdiğini bilmiyordum. Şimdi tavuklarımız da bu durumda. Allah'a şükür sıkıntı yok tavuklarımızda. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar çiftlik. Uzun zamandır video çekmediğim için şöyle genel bir video çekmek istedim. Ha, bu arada gerçi onu da öbür videoda değineyim. Şimdi konu konuyu açmasın. Arkadaşlar ben buzalarımız burada. Şuradan camdan göstereyim. Bunu dün yaptım. Şöyle şuralardan falan destekledim. Şimdi bu ipi de sormuştunuz. Bakın onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Arkadaşlar bu çatı bir kere uçtu. Saç olduğundan rüzgar alttan alıp uçurdu bunu. Bunu buralardan bağlayınca uçmuyor arkadaşlar. Zaten sağlam yaptım bir sonrakinde. Bu garantisi. Biraz cingan işine dönmüş. Bizim burada öyle derler. Ama tutuyor yani sağlam. Atmasın diye, garanti olsun diye görüntüden ödün verdik. Bu da dün yaptığım şey işte. Bir sonraki videoda göstereceğim. Şu kerata kalkarsa kapının arkasından. Bakın şöyle. O kalkarsa bir sonraki videoda göstereceğim. Şimdi şöyle buzağlara da değineyim arkadaşlar. Şu düvenin buzağısı. Duvarın kenarındaki. Bu ala düvenin buzağısı. Şu. Evet, bir kamera netleştirirse. Bu içerideki Holstein ineğimizin buzağısı. Bu da içerideki mondofonumuzun buzağısı. Şurada akbaş mondofonun. Boğarsamayan ineğimizin danası. Bir sonraki videoda Bunları ayağa kaldırıp bununla bunları kıyaslayacağım. Bunlar buna yetişti arkadaşlar. Bu şu an 1 yaşına doğru gidiyor. 15 Temmuz'da tam 1 yaşında olacak. Bunlar daha 3-4 aylık ve buna yetişti boy olarak. Zaten görmüş olacaksınız bir sonraki videoda. Beni takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu video biraz genel oldu. Tanıtım için, yani uzun zamandır video çekmediğim için bu hayvanları falan merak ediyorsunuz, çiftliğin son durumunu. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.